Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yeni başlayan oyuncuların en çok sorun yaşadığı maplerden birini yapacağız. 2-5. Bu harita cidden zor. Özellikle taktiğini bilmiyorsanız. O yüzden şimdi size takımımızı göstereyim. Ondan sonra oyun içerisinde ne yapmanız gerektiğinden tek tek geçeceğiz. İlk olarak Myrtle'in yerine Fang vesaire de olabilir. Herhangi bir DP karakteri. Onun dışında şu gördüğünüz takımın hani levellerini olabildiğince minimumda tuttum. Yani ortalama 30 civarı bir level lazım. Bunun altında daha düşük bir takımla denemeyin. Şöyle direkt oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar genelde minimum levellerle gösterme sebebim, eğer farklı bir karakteri kasmak istiyorsanız 5 yıldız ya da 6 yıldız bu takımdan ayrı olarak rahat rahat kasabilin diye.
医療チームいいですか？作戦開始後もルーに従って 行動してくだ さいね。
Şimdi ilk başta bakın 4 tane caster var arkadaşlar. Büyücüler ya da yetenek kullanıcıları diyelim. Bu yetenek kullanıcıları arkadaşlar alan hasarı vuruyor. Ve dikkat etmezseniz dördü birden gelip hani bütün defansınızı yok edebiliyorlar. O yüzden bunları tek tek elemeye çalışacağız. İlk başta okçumuzu şöyle koyalım.
戦ってる時は眠れない。
Sonra Myrtle'ı buraya koyacağım arkadaşlar. Fang varsa da mesela buraya koyabilirsiniz. Amacımız şu köşede güvende kalsın. Buradan düşmanlar geç gelmeye başlıyor. O zamana kadar bize DP biriktirecek.
みんな安心して戦って。私がついてるから。
Şimdi ilk dalga şu şekilde geliyor. İlk köpeği bekleyin. Köpek olabildiğince yaklaşsın. Maksimum yaklaştığında Popkar'ı şu şekilde indirin.
喧嘩しないで。
Hem köpeğe hem de Caster'a vuracak.
ここ
Bu şekilde hani ikisini beraber öldürebileceksiniz. Sonra Popkar'da minimum cana geldiği zaman çekin. Tamam. Bu sefer aşağıya aynı şekilde okçuyu koyuyoruz.
風 に獣の匂いが混じってる。
Sonra buradan Popkar'ı çekelim. Sonra tank ekliyoruz.
盾を構えるぞ。
Bu sefer hani farklı bir dövüşçümüz yok oraya koyabilecek. Tank koymak zorundayız. Ama tank koyduğunuz durumda mutlaka arkasına bir şifacıyı şöyle yerleştirmeniz gerekiyor.
怪我 人はいない。
Myrtle'ın yeteneğini unuttuk.
みんな、こっち来て。
Tamam. Şimdi burada çok fazla acele etmenize gerek yok ama yine de şöyle Plume'u çıkartıp hasarı biraz arttıralım.
承知しております。何でしょうか。
Plume'u arkadaşlar ölmeden çekmeniz çok önemli. Çünkü bütün DP'yi geri kazanıyorsunuz. Plume için verdiğiniz 6 DP'nin tamamı geliyor. O yüzden canına dikkat edin.
何 でしょうか。
Eğer ölecek gibi olursa ölmeden hemen önce çekin. Acele etmenize gerek yok. Sonra Beagle'ı buraya yerleştirin.
目標地点に到着し ました。
Bir ön ya da bir arkası değil, mutlaka şurası olması lazım.
ここ
Şimdiki hedefimiz şu caster'ı indirmek. Bu gelen karakterler çok büyük bir risk değil. Bu büyücüler bizim için risk.
Bu Caster'ı indirmek için şöyle yapacağız. Önce Myrtle'in yeteneği kullanalım.
こっち来て。
Tamam. Myrtle ölmek üzereyken bak çekin diyecektim, yetişemedim. Neyse, önemli değil. Bayağı DP'miz var. Bakın. Mouse aslında 2 S varsa Z diye okunur. Mouse'u şu şekilde koyuyoruz.
ここにいたのね。
Sonrasında Popcar'da bakın süresi doldu. Popcar'da yukarı doğru.
この戦いを止めたい。
Bunların ikisini hani ters yerlere de koyabilirsiniz. Önemli değil. Ama hani aynı anda koymaya çalışın. Çünkü maksimum hasar vermemiz gerekiyor onlara. Sonra şifacı tankınızı, spotu şuraya. Bakalım mouse öldürebilecek mi? Öldüremedi. Tamam, önemli değil. Fullüm geldi çünkü.
ここを死守します。ここにいたのね。
Tamam.
勇気をくはあ。
Beagle'ın yeteneğini yarı cana geldiğinde kullanın. Spot'un yeteneğini de Beagle'ın canını az gördüğünüzde direkt olarak basın. Sonra lavayı aşağıya koyuyoruz.
逃げねえってんなら大 丈夫。
Alt tarafın bütün yeteneklerini aktif hale getirelim.
すぐ治るから。狙っ
Lavayı geç koymayın. Sakın benim gibi. Böyle geçebilir yoksa adam. Ama çok önemli değil. Yani okçumuz yetişti ona da. Konuşurken ben timingi kaçırabiliyorum. Yani benim söylediğim vakitten bir saniye erken koysanız yeterli. Şimdi şu arkadaşı indirmemiz lazım. Popcar'ın süresini bekliyorum.
ここにいたのね。
Zaten sadece kayda değer bu kaldı. Şimdi Popcar biraz daha bekleyelim. Şuraya geldiğinde de sorun değil.
僕この戦いを
Şurayı geçirirseniz burada yaşayan birileri varsa arkadaşlar onlarla beraber bu bütün karakterlerinize alan vuruyor. O yüzden ona dikkat edin.
承知しております。ゲームオーバー。
Tabii Caster'a bakarken aşağıdaki karakteri unuttuk ama olsun. Alacağız.
ここにいたのね。
Tamam, gördüğünüz gibi ikisi de kıl payı kurtuldu. Yani biraz daha dikkat etseydik hafif daha iyi olabilirdi ama gerçekten minimum level bu.
大勝利。ドクター、私ちょ っと役に立てた？
O yüzden arkadaşlar bu taktikle hani bu map'i de yapabilirsiniz. Sakın hani normal bir şekilde yapmaya çalışmayın. Eğer o büyücüleri aradan çıkartmazsanız alan hasarı verip bütün savunmanız yok olabiliyor. Onun dışında karakter seviyelerini 40'a getirirseniz burası biraz daha kolay olacaktır. Bu videoluk arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.